Dünyada ortasından Boğaz geçen, deniz geçen başka bir şehir yok. Bu bize e, miras yani, UNESCO tarafından Boğazımız miras. Bunu korumamız, kollamamız lazım. Tabi bu şekilde baktığımız zaman, Boğazımızı biraz incelediğimiz zaman İstanbul Boğazını etrafında mağazam tarihi yalılar, e, bu kadar böyle bir güzellik olduğu bir başka bir yer yok ama Boğaz'ın bir e, su yolu olarak baktığımız zaman çok kıvrımlar, keskin kıvrımlar var, akıntılar var, rüzgar olduğu zaman e, rüzgarın etkisi var, balıkçı teknelerimiz var Boğaz'da, e, kent içi ulaşıma katkı sağlayan tekneler, gemilerimiz var, turizm amaçlı gemiler var. Bir taraftan da Boğaz'dan geçen, ticari gemiler var. Şimdi tabii ki ticari gemilere baktığımız zaman 1936'da 17 gemi geçerken günde Bugün bu rakam bir günde ortalama 130'un 130-135 yani yıllık olarak baktığımız zaman da 40 e yakın bir gemi geçiyor. E tabi burada gemilerin geçişinde demek ki bir 8 katlık 36'ya göre artış olmuş. 20 metreye göre birebir şevler gidiyor 325 metre en fazla yüzeyde. <laughs> yük miktarı mağazam artıyor. Gemilerin boyutlarına bakıyoruz. Gemiler artık teknoloji ilerliyor. 200 metrenin üzerinde çok sayıda gemi artık bu boğazdan geçiyor. Dolayısıyla hem gemilerin boyutları büyüdüğü için o kıvrımlardan geçmesi risk oluşturuyor. Onun haricinde tehlikeli madde miktarı çok fazla. Bu tehlikeli yük geçişlerinin payı artıyor. Bu Dolayısıyla da bu boğazdaki risk, bir kaza riski var. İkincisi de boğazın normal kapasitesi bir yılda 25 bin gemi. E şimdi siz Bugün itibariyle 40-45 bine geldiği zaman iki kat ne oluyor? Bu kapasite bunu sağlamıyor. Ne yapıyor? Gemiler bekliyor. Gemilerin bir bekleme maliyeti var. Ortalama 10-12 gün beklediğini de biliyoruz Kıymet Genel Müdürlüğü'nden. Rahatlıkla bu bilgiler temin edilebilir. Bir de montrodan gelen, isterse bu hiç kılavuz kullanmıyor. Her ay ben bu rakamları alıyorum. Geçen ayki rakamı mesela söylüyorum size 14 milyon ton tehlikeli madde geçişi olmuş. 14 milyon ton. Geçen aya göre aynı tehlikeli madde yük geçişi geçen aya göre %14 artış yapmış. E şimdi burada her yıl bu %14 artışı koyarsak hem kapasite açısından hem risk açısından ne kadar büyük bir şey taşıdığını görüyor. Bir projeksiyon yaptığımız zaman bugün 45 bin gemi geçtiğine göre 10-15 sene sonra bu 65 bine 75 bine çıkacak. Bu ne demek? 2'ye 3'e katlanacak. Kapasitenin 3 katı olması bir karayoluyla karşılaştırın. Kuyruk oluşacak. Gemiler bekleyecek. Beklediği zaman ne yapacak? İşte denize kirletecek. Havaya emisyon yönden kirletecek. Tarih yarımadaki e, o güzelim mirasımızın o tarih eserlerin en önemli yıpranma nedeni emisyon üzerinden. Yani, yani bu hem karanlık değil çevre, çevre kirlenir. Çer... Hata... Bugün ele koşu, e, konuştuğumuz konularda e, Marmara Denizi'nin kirlenmesinde gemilerin payı olduğunu yapılan çalıştık taylarda görülüyor. E bunun sayısı arttıkça, beklemeler arttıkça bu daha da artacak. E sonuç itibariyle bu beklemenin maliyeti var. Bir geminin bir günlük bekleme maliyeti de boyutları çok büyük bunu Süveyş kanalında gördük bir işte bir kapanmada milyarlarca dolarlık bir zarar olduğunu açıkladı yetkililer dolayısıyla bunun bu beklemenin çevresel etkisi buradaki maliyetler üzerindeki olumsuz etkisi sonuçta ne olacak? Biz hiçbir şey yapmayalım. Bu, bu böyle bir kuyruk olunca bu kapasite yetmeyince bir alternatif araştırılmayacak mı? 15 yıl içerisindeki bu gemi trafiğinde yüzde artış %72. En çok da beni rahatsız eden nokta yani gemi trafiği yine artsın da içerisinde taşıdığı tehlikeli yük geçişi artıyor. Tehlikeli mesela yük geçişinin payı artıyor toplam yükte. Bu yani 14 milyon ton bir ayda bu muazzam, bu yanıcı, parlayıcı hem denize hem insana bütün tarihi eserlere çok yani bizlere büyük bir zarar verecek. Söylerken ürperiyorum Allah korusun yani. UNESCO tescil etmiş. Tarihi mirasımız bizim dünya mirası olarak hepimizin koruması gereken bir şey. Şimdi bu tarihi miras olarak kabul eden kuruluşlara buna imza atanlara desek bu öyle bir miras tehlike altında bu rakamları versek gemideki geçiş sayılarını versek gemideki tehlikeli yük geçişlerini söylesek hangi bir bilim insanı diyebilir ki yok bunda bir risk yok. Bizdeki tartışma yani ya ya ben Kanal İstanbul'un tarafındayım. Ya ben bu şekilde taraf tutmayı da istemiyorum. Yani Kanal İstanbul'u savunmak için bilgiyle savunmak lazım karşı çıkmak için Yok bu İstanbul'u yok etme. İstanbul'u yok etme diyenlere diyorum. 10 yıl sonra, 15 yıl sonra bu kadar ulaştırma tecrübemle çok geçmişe yönelik projeksiyon yapmış. Buna göre bu tahminlerini ne kadar tutturduğunu bilen bir, bir bilim insanı olarak diyorum. Bu artan trafiğe bağlı olarak bir simülasyon yapsa 10-15 yıl sonra şimdi bir bakıyoruz ki ta neredeyse yani abartmıyorum belli bir süre gelecek. Çanakkale'ye kadar kuyruk oluşmuş. Bu bu kadar gemiler burada çalışıyor hem denizi kirletiyor hem havayı kirletiyor geçemiyor ne olacak yani biz ya buradan bu ticaretten vazgeçeceğiz ya da o zaman diyeceğiz ki biz biz kapattık yani boğazı. Burada güvenlik açısından büyük risk olduğunu söylüyorum ve bunu da 42 yıllık meslek hayatımla bu yönde benim söylediğimi yanlış diyecek rakamlarla bunu ispatlıyorum. Gelsin bir bu işle ilgili bir bilim insanı desin ki sen buradaki rakamları yanlış söylüyorsun. Hiçbir risk yok.